Arkadaşlar, yeni bir bölümle şu an karşınızdayız. Bugün hesap makinesinde nasıl leblebi yazılır? İlk önce buraya bakın, yavaş yavaş anlatıyorum. Bakın ben size söylüyorum. 183 7 7 183 7 yazdım. Ama burada ne yazıyor? Leb. Durun. Hayır, almadı almadı. 183 783 7. Yani şimdi oldu. 180. Bakın burada böyle bakın. 183 783 7. Kendiniz burada hesap makinenize yazın. Leblebi. Buraya yakın zamanda bir güneş paneli yapmayı düşünüyorum. Robo90.com'dan sipariş edelim. <laughs> Tabii ki anam izin verirse. Goblin, valla goblinden yıkan abi. Valla sevdiğimden yapıyorum. Bu sefer bir dakikada oldu la. Like atıp abone olun.